Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte beş Aralık gündemi yorumluyor da beraberiz. Bugün yine oldukça dolu haberlerimiz var. Bunların bir kısmı şirket haberleri, bir kısmı global haberler ve bir kısmı da yine lokal haberlerden oluşuyor. Şirketlerin açıkladığı pay alım satımlarına biraz bakacağız. Ülker tarafında önemli bir haberimiz var. Yine buna birlikte değineceğiz. BIST tarafından tedbir kapsamına giren birkaç şirketimiz var. Bunlara da yine birlikte bakmaya çalışacağız. Akabinde son olarak da geçen günlerde verdiğimiz trade hisselerinin, daha doğrusu şöyle demek doğru olur, teknik analizinin trade'e uygun olduğu hisselerinde bir değerlendirmesini gerçekleştireceğiz. Bu yüzden teknik analizi yine sona bırakıp hızlı bir şekilde haber akışlarımızla başlayacağız. Bildiğiniz gibi dünkü videoda sizlerle paylaştığım gibi ünlü menkul değerler tarafında çok güzel bir anlaşma gerçekleştirdik. Bu Finans ve Borsa kanalının sizlere aslında dördüncü yıl hediyesiydi. Ben elimden geldiğince bugüne kadar birlikte benimle birlikte hareket ettiğiniz için sizlere nacizane bir hediye vermek istedim. Bunu da dördüncü yılımıza hemen hemen denk getirmeye çalıştım ki bu kapsamda ki yine yorumlara ve açıklanan açıklamalar kısmına düzeltiyorum, linkini bırakacağım. Bu link üzerinden kayıt olduğunuz zaman ömür boyu size ufak da olsa bir faydam olsun istedim. Burada çok uzatmaya gerek yok. Ömür boyu on binde iki komisyon oranıyla hareket edebileceksiniz. Havale E F T virmanınız ücretsiz olacak. Hesap işletim ücretiniz ömür boyu sıfır lira olacak. Anlık canlı, canlı borsa verilerini ücretsiz alabileceksiniz. Tüm tefas fonlarına ulaşabileceksiniz. Buradaki en önemli noktalardan bir tanesi canlı borsa verilerini anlık olarak ücretsiz alabilmek ve ömür boyu on binde iki komisyon oranıyla işlem yapabilmektir. Özellikle trade tarafında yaptığımız bu düşük komisyonun uzun vadede sizlere çok büyük faydası olacağını düşünüyorum. Bu yüzden bu anlaşma sonlanmadan hemen açıklamalardaki ve yorumlardaki linke basarak formu doldurursanız, formu doldurduğunuzda zaten sizi arayacaklar ve hesabınızı başarıyla açmış olacaksınız. Ömrünüzün sonuna kadar da bu komisyon oranlarını, bu avantajlı tarifeleri aslında kullanabileceksiniz. Umarım sizler için faydalı olmuştur diyorum ve hızlıca haberlerimle başlıyorum. Öncelikle burada ilk haberimizde Cevdet Yılmaz'dan enflasyonla mücadelede kararlılık mesajını görüyoruz. Şimdi bu akşam zaten bununla ilgili bir video sizlerle paylaşacağım. Çünkü sanki bu faizlerin inmemesini istiyormuşum, şirketlerin ve hane halkının zorlanmaya devam etmesinin olumlu olacağını düşünüyormuşum gibi bir algı var ama burada şunu çok basitçe ifade edeyim. Akşamki videoda daha detaylı konuşalım. Ne Naci Ağbal'dan sonra faizlerin indirilmesi, ne geçtiğimiz sene faizlerin arttırılması, bunların hiçbirisi tabii ki benim söylemimle gerçekleşen şeyler değil. Sadece biz burada piyasayı okuyoruz ve geleceği tahminleyebilip niyet okumasını başarılı şekilde yapabiliyoruz. Bu yüzden neler olacağını aslında öngörüyoruz. Biz söyledik diye tabii ki <laughs> Mehmet Şimşek'in, Cevdet Yılmaz'ın böyle bir şey yapması mümkün değil ya da ekonomi yönetiminin. Fakat biz bunları sadece öngörebiliyoruz ve eğer bir bedel ödeniyorsa en azından ödenen bu bedelin sonuçları alınsın istiyoruz ki akşamki videoda faiz indirimleri, faiz arttırımları ile ilgili kararların, görüşlerim, beklentilerim nelerdir, piyasada bizleri neler bekliyor, benim fikrim nedir, bunu da daha detaylı bir şekilde sizlere aktaracağım. Çünkü dün yorumlarda sanki faizlerin yukarıda kalması ve şirketlerin zorlanması benim istediğim bir şeymiş gibi lanse edildi. Bir tık yanlış anlaşıldığını gördüm. Akşamki videoda buraya değineceğiz. Şimdi ilk haberimizde Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın tek haneli rakamlara ulaşıncaya kadar bütün imkanlarımızla çok boyutlu politikalarla kararlı bir şekilde Enflasyonla mücadelemizi sürdüreceğiz dedi. Bakın bu haber bugünün haberi. Yani dört Aralık yirmi iki kırk birde gelen bir haber. Yani sizce Cevdet Yılmaz'ın bu yaptığı açıklamada nedir bu? Tek haneli enflasyona ulaşana kadar enflasyonla mücadelemiz sürecek haberini benim yaptırmış <laughs> olabilme şansım gibi bir şey söz konusu değil. Demek ki biz burada bunun olacağını açıklamalardan, piyasanın gidişatından, verilerden ancak öngörebiliyoruz. Peki bu öngörüyle birlikte, yani enflasyonda tek haneye ineceğiz söyleminden sonra, enflasyonla mücadelemizi sürdüreceğiz söyleminden sonra Aralık ayında bir faiz indirimi beklemek mantıklı olur mu? Ya da bunun bu söylenene hizmet ettiğini düşünebilir miyiz? Evet, Aralık'ta faiz indirimi olabilir. Ama bu faiz indirimi olduğu zaman enflasyonla mücadele sürüyor ya da tek hanelilere daha hızlı ineceğiz diyebilir miyiz? Hayır diyemeyiz. Buradan da demek ki bir miktar daha enflasyonla sert mücadelenin, yani sıkı para politikasının süreceği çıkarımını net bir şekilde yapabiliyoruz. Bir sonraki haberimizde Maçkolik hissesinde yüzde üç yüz oranında bedelsiz kararı geldiğini görüyoruz. Burada detaylara çok basit şekilde bakacak olursak iki Aralık'ta gerçekleştirilen yönetim kurulu toplantısında bedelsiz sermaye artırımına gitme kararı alındığı duyuruldu ve bu oranın da yüzde üç yüz olduğunu, yirmi beş milyon liradan yüz milyon liraya sermayenin yükseltileceğini görüyoruz. Bir sonraki haberimizde ise Bakan Şimşek'ten bireysel yatırımcılara bir uyarı görüyoruz. Bakan Şimşek Türkiye'de yirmi iki nokta bir milyon kripto hesabının bulunduğuna dikkat çekerek en çok ilgi en riskli alana dedi. yirmi iki nokta bir milyon adet kripto para hesabı demek inanılmaz. Her dört kişiden birinin kripto hesabı olduğunu görebiliyoruz ki borsada şu veriyi isterseniz sizle paylaşayım, biraz hayrete düşebiliriz belki ama borsadaki hesap sayısı yedi milyon. Yani borsadaki hesap sayısının üç katı kadar kripto hesabı bulunduğunu da ifade etmem gerekiyor. Ya bunu tabii ki birebir şekilde yatırımcı sayısıyla örtüştüremeyiz ama hemen hemen baktığımızda borsadaki yatırımcı sayısının üç katı kadar kripto yatırımcısı bulunduğunu görebiliyoruz ki burada tabii ki benim görüşüm daha riskli, daha başarılı olmayan bir tarafın kripto olduğunu ya da şöyle söyleyelim, uzun vadede daha az riskle daha iyi başarıları, daha ölçülebilir başarıları elde etmek için borsanın daha iyi bir alternatif olduğunu çok net şekilde söyleyebiliriz. Bir sonraki haberimize geçtiğimizde burada Borsa İstanbul'da üç hisseye kredili işlem yasağı getirildiğini görüyoruz. Bu hisselerimize baktığımızda İCÜ Girişim Sermayesi, Papilon Savunma ve Ray Sigorta tarafında kredili işlemlere bir ay boyunca konu edilemeyecekleri tedbir kararı üzerlerine geldiğini görebiliyoruz ki bu şirketler için oldukça negatif bir haberdir. Bir sonraki haberimizde ise bist geri alım endeksine iki hissenin daha eklendiğini görüyoruz. Buraya baktığımız zaman Borsa İstanbul'da yapılan açıklamaya göre BİMAŞ ve P C iletişimde geri alım endeksine dahil edildiğini görebiliyoruz. Bu aslında çok pozitif ya da negatif şekilde yorumlanması gereken bir veri değil ama şunu bilebiliriz ki bir şirket hisse geri alımı yapıyorsa aslında biraz daha şirketinin ucuz kaldığını ya da potansiyelinin olduğunu bizlere söylüyor. Tabii ki bunu ne kadar sürdüreceği ve ne kadar fon ayırdığının da çok önemli olduğunun altını çizmem gerekiyor. Bir sonraki haberimizde ise yarın üç şirketten bir nakit temettü ve iki bedelsiz kararı görüyoruz. Bunlara hızlıca baktığımız zaman Turkcell tarafında bir lot başına brütte iki seksen beş, nette de iki lira elli yedi kuruşluk bir temettü dağıtımı söz konusu olacak. Oyak Çimento ve Europa Endüstri tarafında da sermaye arttırımlarına gidileceğini görebiliyoruz.
Bir sonraki haberimizde Bank of America'nın en çok alım satım yaptığı hisseleri dört Aralık itibariyle görüyoruz. Yapı Kredi, Türk Hava Yolları, Koç Holding, Tüpraş ve Emlak Konut Gayrimenkul'de Bank of America'nın alım eğiliminde olduğunu görürken en çok satış yaptığı şirketlerde de Akbank, BİMAŞ, Katılım Tasarruf, Papilon Savunma ve Türkiye Halk Bankası'nı görüyoruz. Bir sonraki haberimizde de hızlıca borsada en çok para giriş çıkışı olan beş şirkete bakacağız. Koç Holding, BİMAŞ, Yapı Kredi, Türk Hava Yolları ve Gübretaş'a en çok para girişini görüyoruz. Akbank, Kardemir, Vakıfbank, Koza ve Halkbank tarafında da en çok para çıkışı olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Bir sonraki haberimizde ise Avrupa Merkez Bankası zayıf büyüme bekliyor haberini görüyoruz. Christen Avro bölgesinde hizmet sektöründe yavaşlama ve imalatta devam eden daralma nedeniyle büyümenin kısa vadede zayıf olacağını ifade ettiğini bizlerle paylaşıyor. Bu da aslında Euro bölgesi tarafında artık enflasyonu da kontrol altına aldıkları için bu düşük büyüme verilerini hızlıca yükseltmeye çalışacaklarını gördüğümüzden artık bir talep artışının Avrupa tarafından kaçınılmaz olacağını görüyoruz. Bu talep artışını da Türkiye tarafındaki önemli ihracatçı şirketlerin, işte bunların içinde Ereğliler, Ford Otomotivler, Vesbe'lerin olduğunu görüyoruz. Bu şirketler de Avrupa'dan gelen bu talep artışını ne yapacaktır? Karşılayacaktır ve bu sayede de bilançolarına başarılı haneleri yazdırmaya devam edeceklerdir. Bir sonraki haberimizde yine mevsimsellikten arındırılmış aylık enflasyonun dört ayın zirvesinde olduğunu görüyoruz. TÜİK verilerine göre mevsimsellikten arındırılmış TÜFE Kasım ayında aylık yüzde iki nokta doksan üç arttı. Veri Temmuz'dan bu yana en yüksek aylık veriye işaret etti. Tabii ki yazın dövizin girmesiyle enerji ihtiyacının azalmasıyla birlikte maliyetler bir tık daha düşük olduğundan bu oranlar daha aslında süspanse edilmiş gözüküyordu. Aslında bu süspansiyon ortadan kalktığı zaman Kasım ayına geldiğimizde muhtemelen Aralık'ta, Ocak'ta ve Şubat'ta da yine bu oranlarda yüksek enflasyonları görebileceğiz. Artık bunun dışa vurumunun, bunun yansımasının ne olabileceğini de hepimiz biliyoruz. Bir sonraki haberimizde Yeo Teknoloji'nin Abu Dhabi merkezli şirketin yüzde ellisini satın aldığı haberini görüyoruz. Şimdi burada Yeo Teknoloji tarafında, yani şirket özelinde bir haber yapacak olursak ya da bir yorum yapacak olursak bunu profesyonel temel analiz eğitim serisinde de çok iyi şekilde işleyeceğiz ki Aralık ayında biliyorsunuz katıl tarafına profesyonel trade temel analiz eğitim serisiyle ilgili üç tane de video yüklenecek. Bu videolarda da çok detaylı şekilde sizlere bazı kısımları anlatacağım. Şimdi bazı teknoloji şirketleri büyümelerini satın alma odaklı yapmaya başladıktan sonra iç büyümeyi gerçekleştirmeyip katma değerli ürünü içeriden üretmeyi, Ar ge'yi içeriden yapmayı bir miktar azaltıp o kaynağın, yani kapitalin girişiyle birlikte sürekli seri satın almalara başladığı zaman aslında bunun yarardan çok bir noktadan sonra zarara döndüğünü görebiliyoruz. Şimdi Yeo Teknoloji henüz bir boyutta değil ama buraya gidip gidemeyeceğiyle ilgili de tabii ki yönetim kurulunda olmadığımız için net bir bilgimiz ya da tahayyülümüz yok. Fakat niyet okumalarına bakarsak Yeo Teknoloji'nin buraya doğru, yani bu satın alımların yarardan çok zarara gidebileceği noktaya doğru harekete başladığını görüyoruz. Bundan sonra Yeo Teknoloji ile ilgili bir tık daha mesafeli hareket ederken geleceği de takip edeceğiz. Bu satın alımlar devam ediyor mu? Bu satın alımlar şirketin kasasından ne kadar para çıkartıyor ve yıl sonunda karlılığa dönüşü ne oranda oluyor? Bunu çok detaylı şekilde dikkatle takip etmemiz gerekiyor. Orta uzun vadeli Yeo Teknoloji yatırımı yapmayı düşünüyorsak bunun tekrar altını çizmek isterim.
Bir sonraki haberimizde ise Ülker'in yılı hedeflerimizin üzerinde kapatacağız haberini görüyoruz. Ülker C E O'su Mete Buyurgan şirket hakkında yaptığı açıklamalarda hem çeyreği hem de yılı büyüme hedeflerinin üzerinde tamamlayacaklarını belirtti. Burada aslında şöyle güzel bir nokta var. Şirketin yaptığı bir hedef var, bir açıklanan bir vizyon var. Bu hedefin üzerinde yılı ve çeyreği kapatabiliyorsanız tabii ki bu şirket tarafında en pozitif yorumlanacak noktalardan bir tanesidir. Burada aslında başarılarının devamını dilemek bizler için yeterli oluyor. Son haberimize geldiğimizde ise burada beş yıldızlı fonları görüyoruz. Bunu şu şekilde ifade edelim. Derecelendirme kuruluşu Saha'nın raporlamalarına göre beş yıldızı almayı hak eden fonlara bakacağız. Hisse senedi fonlarından beş tane söyleyecek olursak A D P kısa koduyla Ak Portföy'ün BIST Banka Endeksi hisse senedi fonunu görüyoruz. Evet, bu iç değerlemesine göre beş yıldız almış olabilir ama ben bankacılığın gelecek bir senesini çok pozitif karlılıklarda beklemediğim için bakın spekülasyonla, yabancı yatırımcıyla, bıyıklı yatırımcıyla yukarı hareket edebilir bankacılık ama karlılıklarıyla korele şekilde hareket etmeyeceğini düşündüğüm için burada aslında biraz daha temkinli olurum. İkinci fonumuzda A K üç fonunu görüyoruz. Ak Portföy'ün hisse senedi fonunu. Üçüncü fonumuzda A L C fonuyla Ak Portföy'ün kar payı ödeyen şirketler fonunu görüyoruz ki bence kar payı ödeyen şirketler dediğimiz zaman odağın yüzde doksan beş oranında sanayi şirketlerinde olduğunu bildiğimiz için aslında bunun çok da iyi bir fon olacağını ben de ifade edebilirim. Çünkü sanayi şirketleri yatırımda da ucuz kalma noktasında da değerlemelerde de bir tık daha avantajlı. Dördüncü fonumuzda G L bir koduyla Azimut Portföy'ün hisse senedi fonunu görüyoruz. G S P kısa koduyla da beşinci sırada Azimut Portföy'ün kar payı ödeyen hisse senedi fonunu görüyoruz. Burada G S P'de yine başarılı şekilde karşımızda diyebiliriz. Şimdi gelelim endeks tarafına. Öncelikle endeks tarafını yorumlayıp akabinde bu hafta içerisindeki trade şirketlerimize bir göz gezdireceğiz. Şimdi ben buradan özellikle bir fitil atmayla birlikte satış yendiğini gördüğüm için dokuz bin dokuz yüz seksenlerden belki yukarı hareketler, yani dokuz bin dokuz yüz seksenlere doğru değişler olabilir ama buradan satışlar yeneceğini düşünüyorum. Şu an bulunduğu seviyeden bakacak olursak tekrar dokuz bin dört yüzlerin yüzde beşlerle yüzde dört buçuklarla gidilebileceğini düşünüyorum ki bu bence mümkün bir seviye. dokuz bin iki yüzlere yüzde altı buçuklarla, sekiz bin dokuz yüzlere de yüzde dokuzlarla gidebileceğimizi görüyoruz. sekiz bin dokuz yüzlerin yine ben özellikle Aralık sonuna doğru mümkün olduğunu düşünüyorum. Fakat dokuz bin dört yüzler ve dokuz bin iki yüzlerdeki beklentimizin çok daha kuvvetli olduğunu görüyoruz. Burada aslında daha öncelerden de ifade ettiğim gibi BIST yüzün sekiz bin dokuz yüz çıkarımını yapabilmesi için satışların BIST Bank tarafına gelmesi gerekiyor. Çünkü endeksi BIST Bank düşürüyor. E bugün de BIST Bank'ın negatif ya da kırmızı yakarak bir gün tamamlamasını gördüğümüz için BIST Bank'ta biraz agresif satışlarla şöyle yüzdesini de ölçerek konuşmak daha doğru olacaktır. yüzde altılarla birlikte on üç bin beş yüzler gerçekleşirse BIST yüzde de tekrar sekiz bin dokuz yüzlere fitiller atılabilir. Bugün itibariyle bakıyoruz ki artık biz sanayinin biraz daha olumluya döndüğünü, bugün BIST Bank negatif kapatırken biz sanayi tarafındaki yükselişin hemen hemen yüzde birler civarında olduğunu görüyoruz.
Biz sanayide tekrar on iki bin dört yüzler mümkün olur mu? Artık bir tık daha zor ama yine yüzde beşlik bir düzeltme çok büyük değil. Özellikle January efektin gücü azalıp dördüncü çeyrek bilançolarının da iyi gelinmediği gözüktüğünde. Çünkü dördüncü çeyrekte aslında hemen hemen bir yıldır yüksek faiz ve yüksek finansman gideri altında ezilen şirketleri göreceğiz. Belki tekrar on iki bin dört yüzler mümkün olabilir. Ama biz zaten asıl büyük kademelerimizi Eylül'de ve Ekim'de gerçekleştirmiştik. Kasım sonu gibi bir kademe daha bekliyorduk. Kasım sonu gibi bu beklediğimiz, Aralık başı gibi beklediğimiz kademe Aralık ortasına ve sonuna doğru sarkabilir ama bu son kademeyi gerçekleştiremezsek de artık iyi bilanço dönemiyle birlikte o bir tık daha yukarıdan kadememizi gerçekleştirip iki bin yirmi beş ikinci çeyrek iki bin yirmi yedi rotalarımıza hareket edebileceğiz. Ons altın tarafına çok kısaca baktığımda aslında yorumumun değişmediğini ifade etmem gerekiyor. Önümüzdeki serüvende gram altın hem onsun getirisinden hem de doların getirisinden ayrı ayrı faydalanacaktır. Altına imza atacağımız tek nokta burası. Dün gündemi yorumluyor tarafında teknik analiziyle birlikte incelediğimiz hissemiz Forte'ydi bildiğiniz gibi. Forte hemen hemen baktığımızda, hatta hemen hemen de gerek yok, tavana gitti. Direkt yüzde on gerçekleştirerek, yüzde dokuz küsür gerçekleştirerek tavana gitti. Biz bunu dün sabah gündemi yorumluyor da söylemiştik. Bu seviyeden işlem yapanlar bir gün içerisinde yüzde onluk getiriyi elde edebildiler. Burada bizim çok ulvi bir yeteneğimiz olduğundan değil, sadece teknik analizi iyi kullanabildiğimizden bunu başardığımızı ifade etmem gerekiyor. Aslında bunu hocalar daha çok şöyle de söyler ya da söylemeliler. Bir hata oluyorsa bunun nedeni biz, bir yarar oluyorsa ya da bir başarı oluyorsa bunun nedeni sizlersiniz aslında. Bunu ifade edip biraz sorumluluğu üzerimize almamız gerekiyor. Biz burada profesyonel trade eğitim serisinde de katıl tarafında anlattığımız gibi oldukça güzel bir trade eğitimi verdik. Bunların da bugün dışa vurumunu, yansımalarını görebiliyoruz. İşte Forte'yi yüzde on yapan, tavan yapan bir şirketi nasıl tespit edebiliyoruz? Sadece teknik analizi doğru şekilde kullanarak. Aynı zamanda bu hafta içerisinde Ford Oto'ya da değinmiştik. Hatta Ford Oto'ya değindikten sonraki gün hemen hemen kırmızı seyirde biraz devam etmişti. Çok az bir yükselişle. Biz bu videoyu çektiğimizde yirmi dokuz Kasım'daki gündemi yorumluyor da dokuz yüz altmış yedi liralar seviyesindeydi. Belki fitillerle dokuz yüz elli küsürlerin de gerçekleşebileceğini söylemiştik ki buralardan gerçekleşmişti. Buradan trade'e girenler bugün fitille birlikte yüzde altı buçuğu alarak yine hedefine gittiler. Yine geçen hafta trade için söylediğimiz şirketlerden bir tanesi Tofaş. Tofaş'ın da bugün artık tavana gittiğini görebiliyoruz. Burada da hemen hemen bizim söylediğimiz seviyelerden sonra, yani bu düzeltmeden sonra herhalde iki Aralık tarihi ya da yirmi dokuz Kasım yine olabilir. Tam e, emin değiliz ama herhangi bir buradaki iki yüzlü seviyelerden de alınsa fitille birlikte yüzde yedi buçukla hedef seviyemize gittiğimizi Tofaş'ta da görebiliyoruz. Bugün özellikle bankacılığın satışına yarın, yani bu gün açılışında daha doğru söylemek olursa, endeksin biraz aşağı hareketler yapabileceğinden tedirgin olduğum için trade şirketi tarafında biraz daha temkinli kalarak bugünü trade şirketi olmadan kapatmanın daha doğru, daha sağlıklı olacağını ifade etmem gerekiyor.
Bu yüzden geçen haftanın ve dünün incelemelerini gerçekleştirdik ama bugün bir trade hissesiyle birlikte değiliz. Biraz da burada şunu bilmemiz gerekiyor. Bir şeyi çok zorlamaya da gerek yok. Bazen piyasayı dinlemek, bazen bir gün sakin kalmak, işlem yapmadan kalmak da çok başarılı olabilir. Bu gündemi yorumluyorlar. İnşallah Allah ömür verdikçe çok uzun süreler devam edecek ve biz haftanın üç dört günü yüzde beş altı civarında kar alabileceğimiz, belki hafta yüzde on on beş karla kapatabileceğimiz trade şirketlerini zaten bulabiliyoruz. Özellikle dün de Forte'den yüzde on aldıktan sonra bugün biraz dinlenmekte de fayda olduğunu ifade etmek isterim. Bu yüzden de bir trade şirketimiz yoktur. Güzelce beş Aralık gündemi yorumluyoru incelemiş olduk. Aynı zamanda yorumlara ve açıklamalara bıraktığım gibi, linkini bıraktığım gibi ünlü menkul değerler Piapiri ile yaptığımız bu anlaşma size aslında sunmayı ya da e, elde ettiğimiz bu e, faydalı anlaşmayı sizlere de sunmak istedim. Buradaki yorumlardaki link üzerinden kaydınızı, ad soyad, numaranızı ve e-mail adresinizi kayıt ederek oraya gönderirseniz sizi zaten arayacaklar. Bu on bindeki komisyon oranları, canlı grafiklerin, verilerin paylaşılması gibi tüm oranları ömür boyu sağlayabileceksiniz. Biz tabi burada kaç sene daha kalırız bu belli olmasa dahi bunu ömür boyu sağlayarak aslında e, beni hatırlamanız da benim için çok çok yeterli olacaktır diyorum. Nacizane bir hediyedir. Umarım beğenebilirsiniz, beğenirsiniz diyorum. Yine herhangi bir sorumun, sorunuz, şikayetiniz olursa bana mail adresim üzerinden de ulaşabilirsiniz. Elimizden geleni yaparız. Katıl tarafındaki önemli eğitim serilerine, videolara, içeriklere ve bu ay iki kere gerçekleşecek olan canlı yayınlara katılabilmek adına da katıl kademe dört üyeliği yapmanız yeterlidir diyorum. beş Aralık gündemi yorumluyorum sonuna geldik. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.